Merhabalar. Bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak Kocayemiş Dağ Çileği hakkında konuşacağız. Kocayemiş Dağ Çileği nedir? Nerelerde yetişir? İstekleri nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Kocayemiş Dağ Çileği adıyla da anılan bir çalı türüdür. Boyu genellikle 5-10 metre arasındadır. Uçları sivri, üst yüzeyi parlak, alt yüzeyi daha açık yeşil renkte yapraklara sahiptir. Her dem yeşil bir bitkidir. Güneşli yerleri sever. Geçirgenliği iyi ve az gübreli toprakları sever. Oldukça dayanıklı bir bitkidir. Bakımı kolaydır. Yaz aylarında verilecek olan gübre meyve verimini artırır. İlkbahar aylarında çelik ile çoğaltılabilir. Eylül ayında açan beyaz renkli çiçekleri vardır. Bu çiçekler dalda salkım halinde toplanmış bir biçimde çalı üzerinde Aralık ayına kadar bulunurlar. Dağ çileği meyveleri küre biçiminde 1-2 cm çapında pütürlüdür. Bu etli meyveler olgunlaşmadan önce yeşil, olgunlaştıktan sonra ise kırmızı renktedir. Türkiye'de Ege, Marmara, Akdeniz ve Karadeniz makiliklerinde karşımıza çıkar. Kırmızı renkli meyvelerinden dolayı park ve bahçelerde süs bitkisi olarak da kullanılmaktadır. Dağ çileği hakkında en sık sorulan sorulardan biri de dağ çileği meyvesi yenir mi? Dağ çileği meyveleri taze iken yenilmesinin yanı sıra reçel, marmelat yapımında da kullanılabilir. Oldukça faydalı bir meyvedir. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki bitki bilgilendirme videosu için öneri yapmak isterseniz yorum bırakmayı unutmayın. Açıklamada bulunan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Optimum Peyzaj firması olarak izlediğiniz için teşekkür ederiz.